Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bol çiçekli günler dileyerek bugün marketten aldığım ürünlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Evimin yeni üyelerini, ürünler demek istemiyorum. Malum Kasım ayında birçok market Öğretmenler Günü haftası dolayısı ile aktüel ürünlerine salon bitkilerini de koymakta arkadaşlar. Eğer sizler de şanslı kişilerseniz ve aktüel günlerini takip ediyorsanız bu güzelliklere eminim ki sizler de sahip olmuşsunuzdur. Eğer olmadıysanız hala ve hala fırsatınız var. Gidip marketleri kontrol edebilirsiniz. Ürünler kaldı ise bu güzelliklere sizler de sahip olabilirsiniz. Migros Market e, çiçekler konusunda daha da e, çeşit e, çok getirmişti. Yani e, Şok, BİM, A yüz bir marketten daha fazla çeşit vardı. Tabii ki sizler bulunduğunuz şehir özellikle daha da büyükse mutlaka ama mutlaka hepsini gezip bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben bulunduğum şehir küçük olduğu için üç tane market vardı. Üçünü de dolaştım. Ee, olabildiğince canlı, zarar görmemiş e, bitkileri tercih ettim. Hemen şöyle e, orkidemizi göstermek istiyorum. Bu orkidemiz ilk aktüel ürün olarak satışa sunulduğunda yüz otuz T L idi. Bugün ise Öğretmenler Günü nedeniyle seksen T L'ye düşmüştü. Ben bunu beğendim. Beyaz orkideyi daha çok seviyorum ama beyaz orkidelerde çiçekler tamamıyla dökülmüştü. Kökleri zarar görmüştü. O yüzden bu güzel orkidemiz artık evimizin yeni üyesi. Yine büyük orkidelerin bir de küçükleri vardı. Böyle ala renkli, karışık renkli. Onlar da sanırım yetmiş dokuz doksan dokuz, seksen T L yanlış hatırlamıyorsam seksen T L civarındaydı. Onlar da indirim olmamıştı. Yine menekşemizi göstermek istiyorum. Afrika menekşesi A yüz bir'de aktüel ürünü olarak getirildi. Ama ben A yüz bir marketten bulamadım. Şok marketten on altı doksan dokuza on yedi T L. Bunu aldım. Sizlerin de zamanı varsa mutlaka ama mutlaka uğrayabilirsiniz. Eğer çiçek sever biri iseniz alabilirsiniz. Yine Migros Market'te de Afrika menekşeleri fazlaydı. Renk renk vardı ama tabii ki en uygun bulabildiğim, e, zarar görmemiş, yaprakları zedelenmemiş en uygun bunu buldum. A, e, bunu Migros'ta e, yirmi üç T L'den aldım arkadaşlar. yirmi üç T L'den satışta idi.
Şöyle sukulentlerimi göstermek istiyorum. E, Migros'ta sukulent çeşidi de fazlaydı arkadaşlar. Ben en çok bunu beğendim. Fiyat olarak da e, on beş doksan yani on altı T L'den e, aldım. Farklı türleri mevcuttu. Bir diğer sukulentimi de göstermek istiyorum. Bunu da on iki doksandan aldım. Ee, çok severek aldım. Ee, yine internet sitesinden e, sipariş verdim. O yüzden fazla sukulent almadım. Bir diğer çiçeğim şöyle halk arasında tavşan kulağı diye biliniyor. Sıklamen, minyatür sıklamen olarak geçiyor. iki üç tane kalmıştı sanırım. Birini ben aldım. Diğer ikisini kim sahiplenecek bilemiyorum. Birazdan bunların sarı yapraklarını temizleyeceğim. Yine suyuna bakacağım arkadaşlar. Bunun da fiyatını söylemek istiyorum. Tabii bulabilirsem, hatırlamıyorum çünkü bir sürü bir sürü bir sürü vardı. Şöyle bir bakayım. Bu güzel çiçeğimiz de otuz dokuz doksandan satılmış. Bunu da bugün aldım arkadaşlar. yirmi dört Kasım. Bugün aldıklarımı paylaşıyorum. Evet, yine burada kalonşelerimiz mevcut. Bu ikisini bugün aldım. Bir tanesini yirmi Kasım'da aldım. E, fiyat değişikliği olmamıştı bunlarda. E, hemen hemen her rengi mevcuttu. Ben e, büyük boy olanını aldım. Bunların bir de minyatür olanı vardı. Aynı fiyatta. E, bir minyatür olanları daha böyle renk olarak farklı. E, nar çiçeği mevcut. İşte daha farklı sarısı. E, ama bunda e, pembe, sarı, beyaz diye aldım. Umarım farklı bir renk çıkmaz. Birini ayın yirmisinde, bu ikisini ayın yirmi dördünde aldım. Fiyatı farklılık göstermemişti. Bunlarda indirim yoktu. Bugün aldığım diğer çiçeğimden de e, yuka. E, bunu da kırk dört doksana Şok Market'ten aldım. Şok Market'te yine daha farklı çiçekler vardı. Bakabilirsiniz. Evet, bu da evimizin yeni üyesi. Ve Kasım patımız. Bunlar bugün gelmişti. Hepsi bu renkteydi arkadaşlar. Farklı bir renk yoktu e, Migros'ta. E, bugün gelmişti. Aldım. yirmi dokuz doksan T L'den aldım. Bir önceki videomuzda zaten e, Kasım patı nasıl bakılır, nasıl ekilir. Zaten arsız bir bitki. E, bunların bahçe için olanı da e, satılıyor ya da dikebilirsiniz. Ben saksı için şöyle evim için aldım. Pembesi vardı. E, hatta değişik renk, pembe de değil de. Evet, bugün aldığım çiçeğim Şöyle hala poşetinde birazcık sarı yaprakları var. Boyutu da uzun, baya baya uzun. Ee, Benjamin olarak da geçiyor. Ee, Ficus Natasha diye de geçiyor. Bunu da e, Migros Market'ten altmış dokuz doksan aldım arkadaşlar. Evet, burada da diğer çiçeklerim var. Ee, bunu da birkaç gün önce gitmiştik Migros'a. Şöyle bir bakayım, yirmi ikisinde gitmişiz. O zaman almıştım. O zaman yeni gelmişti. Fiyat olarak da çok dip fiyat arkadaşlar. Çünkü ben e, geçen sene kardeşimin mezarı için çiçekçilerden almıştım daha yüksek fiyata. yirmi dokuz doksana böyle minyatür gülleri alabilirsiniz. Ben şimdilik evimde bunlara bakacağım. Bahar döneminde de inşallah Allah izin verirse kardeşimin mezarına tekrar dikeceğim. Yine yirmi iki Kasım'da aldığım Atatürk çiçeğim kırk dokuz doksandan aldım. Henüz poşetini açmadım. Eve birazcık alışsın. Birazdan zaten poşetlerini açacağım. Sararan yaprakları çıkartacağım. Yine burada ayın yirmi ikisinde aldığım deve tabanı çiçeğim. Buna biraz fazla para vermişim diye düşündüm şimdi fişe bakınca. yetmiş dokuz doksandan aldım arkadaşlar. Belki bugün daha da indirimlidir. Sizler yine bakabilirsiniz. Şöyle iki üç gün boyunca evim için aldığım yeni çiçeklerim. Ben hepsini çok çok seviyorum. Hem çiçekleri hem hayvanları çok seviyorum. Birazdan açıp temizleyip son hallerini de göstermek istiyorum. Evet, çiçeklerimi poşetinden çıkarttım. Sararan yaprakları temizledim. Kuruyan çiçeklerini aldım. Yine toprağının nemine baktım arkadaşlar. Şimdilik evime adapte olmasını bekleyeceğim. Şöyle bir bakayım bu güzelliklere. Çok çok güzel. Benim ruhumu dinlendiriyor. Çiçekleri, hayvanları çok çok seviyorum. Çiçek sever insanları da, hayvan sever insanları da ayrı seviyorum. Şöyle baktığımda burada çok pahalıya aldığım bir ürün göremiyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Deve tabanını biraz daha bekleyip alabilirdim. Çünkü birkaç gün sonra tekrar indirime girebiliyor. Neredeyse orkide ile aynı fiyata almışım. Zaten şu an bir çiçekçiye gitseniz orkidenin fiyatını aşağı yukarı herkes biliyordur. Bir salon bitkisi olarak Benjamin'in fiyatını. Yine Atatürk çiçeği örneğin Öğretmenler Günü için hediye etmek isteseniz, bir çiçekçiye gitseniz en dip fiyat yüz elli T L'den başlıyor arkadaşlar. Tabii e, boyutuna göre artarak ilerliyor. Yine e, şunu da hatırlatalım. Bu çiçeğimizde minyatür gülleri de ben geçen sene kırk beş T L'den almıştım. Şu an e, bahar için aldım onları. Evde inşallah bir sıkıntı olmadan e, bahar için kardeşimin mezarına dikeceğim inşallah. Evet, çiçeklerimiz böyle. Toplamda ne kadar harcamışız?
Onu da fişlerime bakarak söylemek istiyorum. seksen beş biri, yüz yirmi biri, iki yüz on biri, yüz seksen biri, yetmiş beş biri. Tabi bu arada Migros'ta, e, yaş mamalarda indirim vardı. Ben, e, kedilerim için birazcık da yaş mama aldım. Ondan da fiyat farklılığı olabilir. Sizler de fikirlerinizi yazın. Eğer zamanınız varsa, çiçek de seviyor iseniz mutlaka, e, söylediğim marketlere gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Çiçekler kalabiliyor. E, hatta kaldıkça, ellerinde kaldıkça ürünleri daha da indirimli şekilde satıyorlar. Ben böyle canlı canlı daha, e, zarar görmemiş şekilde almak istediğim için hemen gittim. Çok da mutluyum, çok da seviyorum çiçeklerimi. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. E, destek olmak adına kanalımıza abone olabilirsiniz. Yoruma beğeni yaparsanız çok çok sevinirim. Gününüz güzel geçsin, çiçekli günleriniz çok olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.